Hepinize merhaba arkadaşlar. Sadakatsiz dizisinde neler olacak? Asya Aras ve oğlu arasında kalacak. Asya oğlu için ne yazık ki Ali'nin acısı azalana kadar Aras'la arasına mesafe koyacak. Volkan her ne kadar Asya'yla arasını düzeltmeye çalışsa da asla başaramayacak. Derin Volkan ve Asya'nın arasına mesafe koymak için Aras'a teklifte bulunacak. Volkan Asya'ya yakınlaşmak için oğlunu kullanacak. Volkan'ın işi artık daha da kolaylaşacak fakat, Asya Volkan'ın bu numaralarına asla inanmayacaktır. Aras Volkan'ın amacını anlayacak, yakında Aras ve Volkan arasında kavga olacaktır. Derin Volkan'ın Asya'dan vazgeçmesi için elinden geleni yapacak, Volkan'a tuzak kuracak. Volkan'ın tuzakları işe yaramayacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Sadakatsiz dizisinde gelecek bölümlerinden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.